Yek dü Herkes bilir az biraz ve failin failin. Şiraz da vardır kiraz. Failatin failin. Failatin tiyatro. Nasıl diyeyim şimdi ben onu? Gelip beni alıyorsun kardeşim. İşte Osman... Hmm. Buraları artık girer misiniz bilmiyorum ama. Yok. <laughs> Oraları anlatamam. Anlat anlat heyecanlı oluyor. Söyleyemem burada. İşte varsayalım İsmail. Manyak mısınız siz be? <laughs> Buralar yıkılıyor, dökülüyor. Ne yapacağız? Ne bok yiyeceğiz peki? Çok eğlendiği belliydi o. Ferhangi, ferhangi, ferhangi. Vış, vış, vış. Ateş püskürüyor. Baba. Başladı. Babam iniyor mutfağa. Gel der ya babam iniyor mutfağa. Bağırır, çağırır. Sen sus, sus! Ayıp ayıp mı konuşuyor? Yo, sana öyle geliyor olabilir ama. <laughs> Çok

快乐的。